Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yine özellikle bebek ve çocuk örgülerinde bebek battaniyesi yapımında ve daha farklı bir sürü örgünüzde rahatlıkla kullanabileceğiniz yapımı çok kolay bir örgü modeli paylaşmak istedim. Modelimize şöyle yakından bakalım. Modelimizin arka yüzünün görüntüsü de bu şekilde. Bir de açık renk olan da bakalım. Burada daha net belli oluyor. Bakın gerçekten çok şık, çok güzel duran, yapılışı oldukça kolay bir örgü modeli. Onun da arka tarafına bakalım. Bu gri olanın altında bakın cilveli lastik kullandım. Bu lastiği eğer bilmiyorsanız kanalımda videosu var. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Modelimiz dört ilmek ve dört ilmeğin katlarından oluşuyor. iki tane de kenar ilmeği ilave ediyoruz. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden modelimizin yapımına hep birlikte başlayalım. Şimdi dört ve dördün katları demiştim. Önce ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bakın ilk dört ilmeğimi attım. Şimdi yine bir, iki, üç, dört. İkinci dört ilmeğimi de attım. Bu şekilde istediğim ilmek sayısına ulaşana kadar ilmeklerimi atıyorum. dört ve dördün katları olarak. üç, dört. Sayalım. iki, dört, iki, dört, iki, dört, iki, dört. dört ve dördün katları oldu. Şimdi iki tane de kenar ilmeği ilave ettim. Sizler de ilmek sayılarını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi sizlere herhangi bir lastik örmeden direkt ilmeklerin üzerinden modelin anlatımını yapmak istiyorum. Sizler buraya istediğiniz herhangi bir lastiği uygulayabilirsiniz. Lastiğin bitiminde örgünün ön yüzündeyken bu aşamadan itibaren başlıyoruz. Önce bir sıra bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sizler de lastiği ördükten sonra lastiğin üzerine ön yüzde bir sıra düz olarak örerek başlıyorsunuz. Modelimize dahil olan sıra bu. Sıramın sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Bu birinci sırası ve bütün ilmekler düz olarak örülüyor.
İlk sırayı düz örgü olarak tamamladım. Döndüm, şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Arka tarafta da ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Bu da modelimizin ikinci sırasını oluşturuyor. Son kenar ilmeğime geldiğimde onu düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi döndüm, örgümün ön yüzüne geldim. Modelimizin de üçüncü sırasındayız. Öncelikle kenar ilmeğimizi örmeden alarak sıraya başlıyoruz. İpimi örgümün arkasına aldım. Bakın düz örüyormuş gibi ilmeğe battım. Fakat iki sefer dolayı, doluyorum ve yine düz örüyorum. Bakın ilmeğin içine batıp iki sefer dolayıp düz örüyorum. Bütün ilmekleri aynı işlemi yapıyoruz. İlmeğe battım. Şişime iki sefer doladım ve çıktım. Bakın ilmeğimin içine batıyorum. Şişin başına bir sefer dolayıp çıkmadan ikinciyi de dolayıp öyle çıkıyorum. Yaptığımız bütün işlem bu. Son kenar ilmeğime gelene kadar ilmeklerimin tamamını çift dolayarak ördüm. Son bir ilmeğim kaldı. Kenar ilmeğimi normal tek dolayıp ördüm. Üçüncü sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi döndüm. Modelimizin son sırası dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. Bakın ilmeklerimi serbest bırakıyorum. bir, iki, üç ve dört. Kenar ilmeğinden sonraki dört ilmeği serbest bıraktım. Uzunca dört tane ilmeğim oldu. Şimdi sol şişime alıyorum bu dört uzun ilmeği. İp örgümün arkasında dört ilmeğin devamından buradan aradan batarak bir ilmek çıkartıyorum. Şimdi ilmeklerin içinden batıyorum. Düz örüyorum. dört ilmeği birlikte. Bu ikinci ilmeğim olmuş oluyor.
Bir türlü yapamadım. Bu da ikinci ilmeğim oldu. Şimdi battığım boşluktan bir kez daha üçüncü kez üçüncü ilmeğimi çıkardım. Ve ilmeklerin içinden dördüncü ilmeğim. Ve artık ilmeklerimi serbest bıraktım. dört ilmekten dört ilmek çıkardım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu dört ilmekle işimiz bitti. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört ilmek daha serbest bıraktım. Uzunca dört ilmeğim oldu. Yine onları sol şişime aldım önce. İp örgümün arkasında iken bir, iki, üç, dördüncü ilmeğin devamındaki boşluktan önce bir ilmek çektim. Sonra ilmeklerin içinden batıp ikinci ilmeğimi aldım. Üçüncü ilmeğimi yine buradaki boşluktan ve dördüncü ilmeğimi de ilmeklerin içinden ve ilmeklerimi serbest bıraktım. İkinci modelimizi de yaptık. bir, iki, üç, dört ilmek serbest bırakıyorum. Sol şişimin üzerine alıyorum. Şöyle yapalım, net görünsün. Bu serbest bıraktığım dört ilmeğin devamındaki boşluktan bir ilmek, ilmeklerin içinden ikinci ilmek, boşluktan tekrar üçüncü ilmek ve ilmeklerin içinden dördüncü ilmek. dört ilmekten dört ilmek çıkarmış oluyoruz. Son kez aynı işlemi yapalım. İp örgümün arkasında kenar ilmeği ile dört ilmeğin arasından batarak ilk ilmeğimi alıyorum buradan. İlmeklerin içinden ikinci ilmeğimi aldım. üç ve aynı ilmeklerin içinden dört. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi çevirip örgümün ön yüzüne geldiğimde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve yeni modele de başlamış oluyoruz bu sırayla birlikte. İlmeklerin tamamını düz olarak örüyoruz.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın, ilk modellerimiz burada oluştu. Şimdi dönüp arka tarafta yine ilmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz. Arka tarafta bütün ilmekleri ters örerek geldim. Şimdi burada tekrar kenar ilmeğimizi alıyoruz ve ilmekleri çift dolayarak örüyoruz. Bundan sonrasında model altta yaptığımız şekilde işlemleri yaparak devam ediyor. Umarım anlaşılmıştır. Beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.